Sevgili seyirciler, Antalya'da, Türkiye'nin turizm cennetinde kışın para kazanabileceğiniz, yazın da o parayla tatil yapabileceğiniz bir eviniz olmasını ister misiniz? O halde şimdi sizleri bu hayalinizi gerçekleştirebileceğiniz KARAARSLAN İnşaat'ın hayata geçirdiği Rengi Antalya projesinin detayları için Antalya'ya götürüyoruz.
Burası turizmin başkenti Antalya'nın cazibesini her geçen gün artıran merkez ilçelerinden DÖŞEMEALTI. Çam ağaçlarının yanı başında hızla yükselmekte olan bu nitelikli yaşam merkezi ise KARAARSLAN İnşaat tarafından yapılmakta olan Rengi Antalya projesi.
Projeyi hayata geçiren şirket KARAARSLAN Şirketler Grubu ve yanımızda KARAARSLAN Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı Vahit KARAARSLAN var. Bir merhaba diyelim bakalım gurbette yaşayan vatandaşlarımız Antalya'da püfür püfür esen bu bölgede e, Rengi Antalya'dan nasıl bir e, şekilde ev sahibi olabilirler onu öğrenelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Yine Antalya'dayız. Yine böyle hakikaten nemi olmayan ormanın e, dibinde bir bölgedeyiz. E, muhteşem bir projedeyiz. E, bir anlatır mısınız bize Rengi Antalya projesi bugünlere nasıl geldi, satışları nasıl devam ediyor? Bir sizden dinleyelim lütfen.
Şimdi Rengi Antalya projemiz iki bin on sekizin başlarında biz temel attık. iki bin yirminin ilk yarısında da bitirmeyi hedefliyoruz. Hı hı. Bizim Rengi Antalya'da dört yüz yirmi altı dairemiz var.
Evet.
on iki tane iş yerimiz var. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir konutlardan oluşmaktadır. Hı hı. Projemizin yanlarında başka projelerimiz, başka abatlı dairelerimiz, başka iş yeri ünitelerinden devam edecektir. Bu şimdi mevcut hazır olanları biz söylüyoruz. İnşaat sektörü Türkiye'nin lokomotifidir. İnşaat sektörü aynı zamanda inşaatın yanında inşaat sanayi destekliyor, turizm sektörünü destekliyor. Tabiri caizse inşaat sektörü ile turizm sektörü birbirlerinin değirmenine su taşırlar.
Evet, özellikle Antalya gibi yerlerde değil mi?
Antalya'ya turizm niyetine gelen Antalya'yı gördüğün zaman Antalya'yı hoşuna gidiyor ve burada ev almak için arayışlara gidiyor. Ev almaya gelen bu sefer burada ev aldığı zaman burada evden dolayı bir turizme de katkısı oluyor.
Doğru.
O yüzden Türkiye'nin inşaat sektörü desteklenmelidir. Türkiye'nin inşaat sektörü Türkiye'nin ekonomisinin lokomotifidir. Lokomotifi olmaya da devam edecektir. Biz burada inşaata başladığımız zaman hedefimiz yüzde ellisini iç piyasaya, yüzde ellisini yurt dışına satmaktı.
Evet.
Ama biz iki bin on dokuz yılının içinde bu hedefimizi tutturamadık. Bizim yüzde seksenimiz yurt dışı oldu, yüzde yirmi yurt içine oldu.
Evet. Aslında hedefler değişti.
Hedefler değişti. Ee, Türkiye daha çok döviz girişi oldu bizden dolayı. Yani bu konuda mutluyuz. Bu Ağustos ayındaki faizlerden sonra iç piyasadaki aktörler de canlanma da oldu.
Canlanma.
Herhalde biz tekrar iki bin on sekizde, e, koyduğumuz hedefe, e, yanaşıyor.
Yine yaklaşıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii yine elli elli gibi olacak.
Ama yine bizim hedefimiz e, sadece konut satışı değildir. Bizim hedefimiz Türkiye'ye yurt dışından döviz getirmektir. Bizim hedefimiz yurt dışına giden vatandaşlarımızı Türkiye'de yatırım yapmaya teşvik etmektir. Bunu yaparken hem onlar kazanç çıkacaklar hem biz. Biz tek taraflı düşünmüyoruz. Biz düşündüğümüz zaman dört taraflı düşünüyoruz. Kendimizi düşünüyoruz, ülkemizi düşünüyoruz, bize yatırım yapan yatırımcıyı düşünüyoruz, sonra Antalya'yı da düşünüyoruz. Yani biz böyle dört taraflı düşünüyoruz.
Evet.
Bizim bu düşüncelerimiz şeyinde, işlerimizde, bizim de, memleketimizde, Antalya'mızın da, bizde yatırım yapan insanların da hepsi de işin sonunda, günün sonunda karlı çıkacağına inanıyorum.
Mutlu olacaklar değil mi?
Herkes tabii ki.
Evet.
Yani bu her dördünden birisi de mutlu olmadığı zaman biz mutsuz oluruz. Türkiye mutlu olacak, Antalya mutlu olacak, bizden alanlar mutlu olacak. Tabii en işin sonunda biz de mutlu olacağız.
Tabii.
Bunlar hepsi olduğu zaman işler yürür. Bunların dördünden birisi olmadığı zaman iş tökezler. Bu bizim için para kazancından daha ziyade bizim kimliğimizdir bu.
Gerçekten çok önemli.
Evet.
Ee, o nedenle sevgili seyirciler, eğer Antalya'ya yatırım yapmak istiyorsanız, Antalya'dan bir ev almak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka KARAARSLAN İnşaat'ın projesi olan Rengi Antalya projesini incelemeden karar vermeyin. Çünkü Antalya'nın içinde e, artık sıkışmış bir vaziyette elbette ki hepimiz biliyoruz. Denize yakın istiyoruz ama denize girmediğimiz zamanlarda yaşanacak gibi maalesef olamıyor değil mi? Nem Antalya'nın içinde çok yüksek. Oysa e, buraya geldiğimiz zaman gerçekten şurada oturduğumuz zaman her taraf püfür püfür esiyor. İnanılmaz böyle bir serinlik var. Ormanın olması da çok büyük bir avantaj. Nasıl anlatırsınız?
Şimdi e, bu dönemde konut satışları e, böyle çok hızlı değil. Ama bizimkiler hızlı. Neden hızlıdır? Bizim hem denize olan mesafesi on beş dakikadır, e, havaalanına yirmi dakikadır. Aynı zamanda bu kadar her şeye yakınken altı yedi derece Antalya merkezden, denizin önünden daha serin bir havadasın. Yani bunu nem yok.
Nem de yok.
Bir de Kızılçam ormanın ortasındayız. Evet. Bir de Bilim Üniversitesi üç yüz dört yüz metre yakınımızdadır. Yani o yüzden hem merkezdesin, hem serin havadasın, hem her tarafa yakınsın. Yani bu böyle bir şey herkese nasip olmaz.
Dolayısıyla Antalya'dan ev almak istiyorsanız Rengi Antalya projesini tercih edebilirsiniz, etmelisiniz diyebilir miyiz?
E, tabii ki bunu e, bizim söylemimizle değil, gelip burada yerinde görmelerini istiyoruz. Daha buraya gelip de görüp de ev almayanı böyle bir çok bir iki kişi dışında biz hiç görmedik.
on altı katlı sekiz bloktan oluşan Rengi Antalya projesinde sosyal donatı alanlarına geniş yer verilmiş.
Bizim e, projemiz e, konut alanı dışında bir yaşam merkezidir. Evet. Bu kompleksin içinde beş yıldızlı bir otelde ne varsa burada vardır. Fazlası var, eksiği yoktur. İki tane Türk hamamı, fitness salonları, spor aktiviteler için bütün üniteler, e, sinema salonları, çamaşırhaneler, yani aklınıza gelmeyen burada göreceksiniz. Bizi izleyenlere şunu söylüyorum. Rengi Antalya'ya yatırım yapan karlı çıkacak. Antalya'ya yatırım yapan karlı çıkacak. Türkiye'ye yatırım yapan karlı çıkacak.
O zaman sevgili seyirciler, Vahit Bey'i duydunuz. Eğer Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorsanız, hani ben yazın e, gelince kalayım diyorsanız zaten bu proje çok önemli. Neden? Çünkü yanında Bilim Üniversitesi var. Özel üniversite olduğu için ve yurt dışından çok öğrencisi olduğu için genellikle hani burada ev tutmayı tercih ediyorlar. Kışın e, öğrencilere kiraya verip buradan kazandığınız parayla yazın aynı yerde dört dörtlük bir tatil yapabilirsiniz. Türkiye'nin en güzel turizm cenneti elbette ki hepimizin kabul ettiği gibi Antalya. Antalya'da uygun koşullarla bir eviniz olmasını istiyorsanız Rengi Antalya projesini mutlaka ama mutlaka hemen inceleyin. Şu anda internete girip zaten Rengi Antalya ismini yazdığınız zaman kendilerine ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarından bağlantı kurabilirsiniz. Size gereken bütün yardımları yapacaklardır. Burada hazır bir ekip var. Çok güler yüzlü. Ee, röportaj yaparken bakmayın e, Vahit Bey'in böyle hani çok ciddi durduğuna ama gerçekten çok e, hoş sohbet, çok keyifli bir e, kişi kendisi. Efendim e, çok teşekkürler. Bu hafta da bizlerleydiniz, programımıza katıldınız, renk verdiniz. E, sağ olun. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Ben Antalya'ya yol düşen herkesi Rengi Antalya'da bir kahve içmesini bekleriz. Teşekkürler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, eğer yolunuz buraya düşerse mutlaka bir çay kahveye uğrayın. Kendilerinden bilgi alın. Güler yüzlü bir şekilde sizi karşılayacaklardır. Ee, projeyi görmeden sakın ve sakın Antalya'dan ev almayın. Bizden söylemesi.
Rengi Antalya projesi özellikle Avrupalı Türklerden yoğun ilgi görüyor.
Sevgili seyirciler, şimdi de yanımızda e, İran doğumlu olan ama İsveç'te yaşayan bir çift var. Onlar da gelmişler ve e, Rengi Antalya projesinden bir değil tam iki daire almışlar. Birini kendilerine, birini ailesine almışlar. Bir merhaba diyelim, bir tanıyalım onlara bakalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Siz tanıyabilir miyiz? Merhaba.
Merhaba.
Türkçe biliyorsunuz.
Biliyorum. Ee, benim adım Elina Moratson. Ee, Stockholm'da yaşıyoruz eşimle birlikte.
Eşiniz adı nedir?
Edwin.
Evet. Ee, İranlısınız ama Stockholm'da yaşıyorsunuz.
Evet, tamamen öyle.
Tamam. Ne yapıyorsunuz orada?
Ee, ben kendim gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Bir inşaat firmada çalışıyorum.
Evet.
Eşim de inşaat mühendisi.
Hı hı. O zaman siz sektörün içindesiniz yani.
Evet.
Tam inşaat işini biliyorsunuz.
Evet, tam tam biliyoruz.
Peki Rengi Antalya'yı nereden duydunuz?
Ee, biz Antalya'ya ilk seferde geldiğimizde ev almak istiyorduk. Ondan sonra internetten araştırma yaptık, projeleri bulduk. Tek tek gittik, baktık, sorduk, araştırma yaptık. Ee, ondan sonra Rengi Antalya'yı da bulduk internette. Sonra em, Antalya Home'la görüşme yaptık. Sonra burayı görmeye geldik. Bize gösterdiler, anlattılar. Hani biz sektörün içinde olduğumuz için de e, çok çok beğendik.
Çok beğendiniz.
Yani e, başka projelere eğer kıyaslarsanız da Antalya'daki olanlar, buranın kalitesini, planı, e, her şeyi çok sevdik. Bir de lokasyon çok güzel. Daha serin oluyormuş ki şimdi, şimdi de öyle.
Evet. Değil mi?
O yüzden çok güzel.
Hı hı. Peki bir lokasyonu çok sevdiniz. İki, inşaatın kalitesini beğendiniz değil mi? Bu nedenle almayı tercih ettiniz.
Evet, öyle. Bir de burada binalar yapıldığında çok sık yapılmamış. Aralarında e, çok mesafe var.
Mesafe var.
O, o da çok önemli. Kalitesi çok önemli.
Peki kendi arkadaşlarınıza da tavsiye ediyor musunuz? Yani biz buradan ev aldık, e, siz de alabilirsiniz, ev çok güzel diyor musunuz?
Hı hı. Evet, tabii ki diyoruz. Öyle yapmaya da devam edeceğiz.
Eşiniz e, Türkçeyi çok az biliyor. İsterseniz e, o da bir şeyler söylesin.
Tamam.
İş, bir inşaat mühendisisiniz. Rengi Antalya projesini neden seçtiniz?
Som Elina sa så jag jobbar med fastigheter.
Antalya'ya geldiğimizde projenin lokasyonunu çok beğendik.
Jag, jag är själv arkitekt, ingenjör.
Ormana çok yakın. Bir inşaat mühendisi olarak da projeyi çok beğendim.
När jag kom hit och tittade på projektet så det matchade verkligen.
Bu nedenle bu projeden daire almakta tereddüt etmedik.
Bo här när vi är på semester.
Peki güle güle oturun o zaman. Hayırlı olsun. <laughs> Çok teşekkürler.